Ve Hikmet Uğurlay. Tabii çok samimi olduğum arkadaşlarım var aramızda. Atilla gibi. Ben otobüsteydim tabii. Birçok arkadaş kendi aracıyla geldiği için şöyle diyeyim. Ve yukarıda bir yer daha var. Atilla ile gitmiştik oraya.
Rehberlerimizin eğitimi 2 yıllık meslek yüksekokullarımız var. 4 yıllık şu anda turizm fakülteleri bünyesinde turist rehberliği fakültesi var. Ayrıca da 2 yıllık tezsiz yüksek lisans programlarımız bulunmakta. Rehber adayları bu bölümlerden mezun olduktan sonra TUREB, Turist Rehberleri Birliği'nin tarafından düzenlenmiş olan eğitim gezilerine katılıyor. Daha sonra yabancı dil sınavlarımız oluyor. Yabancı dil sınavları yazılı ve sözlü aşamalardan oluşuyor. Ardından gerekli aşamaları geçtikten sonra rehberlik çalışma ruhsatı almaya hak kazanıyorlar.
Bir baktıktan sonra çalılarla örtüyoruz. Ve orada diyorum hocamız için yani biz orada bir hani yanınıza bir şeyler alın, bir şeyler atıştırmalık alın.
Antalya'da odamıza kayıtlı 1746 üyemiz bulunmakta. Türkiye çapında rehber sayımız 12.000 civarında. Rehber okulu bitirdikten sonra meslek odasına kaydoluyor. Meslek odasına kayıt olduktan sonra seyahat acentaları ile işbirliği için, iş başvurusu için başvurularını yapıyor. Daha sonra bu rehberler seyahat acentalarıyla yaptıkları görüşmeler neticesinde işe başlıyorlar.
Buradan gideceğiz yukarılara kadar. Buradan da dönüş yapacağız. Tabii
Bu son 2 yıl pandemi döneminde yaşanan kriz süresince pek çok rehberlerimiz çağrı merkezlerinde çalışmaya başladı. Uluslararası çağrı merkezleri rehberlerin yabancı dil bildiklerinin farkındalar. Özellikle bu çağrı merkezlerinde rehberlerimiz görev aldı. Bunun yanı sıra kimi rehberlerimiz sağlık turizmi alanında yabancı dil bilgilerini kullanarak o alanda çalışmaya başladılar. Bazı rehberlerimiz de özellikle emlak sektöründe çalıştıklarını biz gözlemliyoruz.
aslında da hani bir net bir şey çıksın, hocalar yazsın istiyorum onu. Biz de hani ucu
Sektörde yaşanan bu belirsizlikler karşısında bir belirsizlik sürecinden geçtiler. Fakat önümüzdeki bu sezon için umutlarımız var. Umut var olduğumuz için de arkadaşlarımız çalışmalarını gayretle sürdürüyorlar. Şu anda rezervasyonlar iyi ve umut ediyoruz ki rehberler için güzel bir sezon olacak.
bir tane burada kuşçu arkadaşım var. Yüzünü ilk kez görüyorum.
Eylemli turist rehberi sayımızda artış var. Son 2 yıldır özellikle Rusça dilinden rehberlerimiz aktif olarak çalışıyordu. Bu yıl umut ediyoruz ki İngilizce ve Almanca dilinde de rehberlerimiz yoğun olarak çalışacak.
Genç rehberlere biz Çince tavsiye ediyoruz. Çünkü Çin ve Çinli turist dünyanın her yerini ziyaret ediyor. Çin bunu bir devlet politikası olarak da vatandaşlarının ziyaret etmesini de tavsiye ediyor. Bundan dolayı son yılların yükselen trendi Çince diyebilirim. Bir sahte rehberlik sorunumuz ortaya çıktı. Sosyal medya üzerinden organize olan gruplar belgesiz acentacılık, biz buna sektörde kaçak acentacılık diyoruz ve de sahte rehberlik faaliyetinde bulunuyorlar. Kültür ve Turizm Bakanlığımız, TÜRSAB ve de TÜREB'e bağlı denetmenlerimiz bu konuda denetimlerini yürütüyorlar. Bizim buradaki değerli vatandaşlarımızdan ricamız, turlara çıkarken, bunu yurt içi turlarımız ve yurt dışı turlarımızda önemli belirtiyoruz. TÜRSAB'a kayıtlı acentalardan lütfen hizmet alsınlar ve de turlarında profesyonel turist rehberi bulunup bulunmadığını lütfen acentalarına sorsunlar. Hem ülkemizin turizm sektöründe geldiği seviyeye bir saygıdır. Bu hem bir bilinçlenmedir, bu hem bir farkındalıktır. Hem de herhangi bir sorunla karşılaştığımız zaman sorunumuzun çözülmesi için karşımızda bir resmi muhatap bulmak için bir metottur.